on dördüncü yüzyıldan itibaren Osmanlı Sultanı Yıldırım Bayezid'in damadı Bursa erenlerinden Emir Sultan'ın her yıl Erguvan açma mevsiminde tüm ülke coğrafyasından gelen sevenleriyle buluşmasından dolayı gerçekleştirdiği Erguvan Bayramı geleneği Yıldırım'da yaşatılmaya devam ediliyor. Bu yıl üçüncüsü düzenlenen geleneksel Erguvan Bayramı Emir Sultan Camisi'nde yapılan Evrad-ı Şerif ve dualarla başladı. Kılınan cuma namazından sonra Emir Sultan Meydanı'nda program düzenlendi.
altı yüz yıllık geleneğe sahip olan bu kültürümüzü bu yıl üçüncü kez yaşatıyoruz. İnşallah bundan sonra da her yıl Erguvan Bayramımızı kutlayarak bu kadim geleneğimizi geleceğe taşıyacağız.
AK Parti Bursa Milletvekili Emel Gözükara Durmaz da Erguvan Bayramı'nın Bursa için önemine değindi.
Erguvan Bayramı'nı yaşatmak ve bu kıymetli geleneği gelecek nesillere aktarmak adına düzenledikleri etkinliklerle birlik ve beraberliğimizi güçlendiren değerli katkıları için Yıldırım Belediye Başkanımız Sayın Oktay Yılmaz'a teşekkür ediyor. Erguvan Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum.
Renkli görüntülere sahne olan bayrama Yıldırım halkının ilgisi de büyük oldu.
Şenlikleri e, Osmanlı Devleti'nin bir geleneği. E, bu geleneği yaşatmak e, hepimizin bence bir görevi olmalı. Bursa'mız için de çok önemli bir etkinlik.
Üçüncü defa katıldım ve halkın ne kadar e, bu bayramı, geleneği devam ettirdiğini gözlemledim.
altı yüz yıldır yapılan bir gelenekmiş. Yıldırım Belediyesi bunu hayata geçirdi tekrar. Bu sene üçüncüsü yapılıyormuş. E, açıkçası dua kısmında, zikir kısmında çok etkilendim. E, bunun bereketinin Bursa ve halkının e, istifade edeceğini, bu bereketten istifade edeceğini düşünüyorum.